Ananı avradını görüntüye bak. Şu an gittiğimiz yer Dune Du Pilat.
Kum Tepesi dedi galiba, değil mi bize?
Evet. Kum Tepesi Las Palmas'ta görmüştüm. Sahra çölünden getirdikleri kumları tepmişlerdi. Ve bayağı geniş bir alan. Çöl gibiydi gerçekten yani. Öyle bir yer mi bilmiyorum. Hayatımda ilk orası canlandı.
Şöyle okyanus kıyısından devam edip Andorra'ya inemiyor muyuz?
Hayır inemiyoruz. Çünkü Andorra okyanus kıyısında değil. İspanya ile şeyin arasında, Fransa arasında.
Fransa sınırından.
Evet, denize sınırı yok. Zaragoza'ya falan gidiyoruz okyanus sınırından devam edelim. Mangal koktu.
<laughs> Mangal koktu. Biz şu an aramıyoruz ama efsane mangal koktu ve acıktım yani.
Otoboku göbek ya. Otoboku göbek. Otoyolda göbek mi olur ya? Otoyolda göbek koymuşlar ya. Allah aşkına ya.
Özgür'le trafiğe çıkmak hem eğlenceli hem de baş belası. İyi ki Paris'ten çıktık. Paris adama yaramadan inanılmaz <laughs> gergindi. Bizim Longo'da benziyor. Özgür, ben mi yanlış görüyorum, şurası Kum Tepesi mi?
Orası. Evet.
Gerçekten mi? Harika değil mi?
Şurası da Kum Tepesi bakın.
Gördünüz mü? Şöyle boydan boya adamlar yapmış ya.
Orada merdiven var zaten bak yavrum.
Adamlar yapmış ya.
İğne yapraklı çam ormanı ya. Adana'nın her tarafı böyle anasını.
Şurayı çek.
Zaten bir yere kadar var. Sonra çıkan kendi çıkacak. Allah aşkına kıyafetine bakar mısın? Neyle çıkayım şuraya? Ben gidiyorum, geliyor musun? İlk adımları atıyorum buraya. Ayça da geliyor. Kulübüne gider gibi geliyor Ayça. O siktir lan. Vallahi her an götü başı dağıtabiliriz burada. Dayı öldük, bu nedir ya? Evet, bu olmasa burası çıkılmaz gerçekten. Ney? Bak nasıl güzel iniyorlar bak. Bak bak nasıl güzel iniyorlar bak. Burada yol bitti. Sonunda çıktım. Nefes nefeseyim. Ayça daha geliyor. Değdi mi bu kadar yol çıkmaya?
Kolay kısımdayız, aşağı iniş.
Aşağı iniyor.
Şimdi bunun bir zor kısmı daha var, geri dönüş.
İnmek kolay, bak nasıl güzel iniyorsun.
Harbiden langur lungur iniyorsun yani.
Bu kadar kum buraya elle getirilmiş olamaz.
Ya Las Palmas'taki Sahra Çölü'nden taşınmıştı. Burada bu kumun doğal olarak bulunduğunu hiç zannetmiyorum. Eminim ki bu da buraya taşınmıştır. Şuna bak be kardeşim. Kesinlikle tavsiye etmem girmeyi.
Neden?
Çok kötü.
Ne?
Çok kötü.
Kirli mi?
Değil mi?
Kum kalkmıştır ondan.
Ne kumu lan, leş gibi yosun kokuyor.